Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arka Sokaklar'ın yıldızı Ozan Çobanoğlu'nun eşine bakın. Son olarak Arka Sokaklar dizisinde rol alan Ozan Çobanoğlu ile 2016 yılında nikah masasına oturan Ezgi Sertel sosyal medya hesabında yaptığı son paylaşımlarla ilgi odağı oldu. Gelinim Mutfakta programının sunuculuğunu üstlenen ünlü sunucu göğüs dekolteli kırmızı elbisesi ile verdiği pozları ard arda Instagram hesabında yayınladı. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısının yoğun ilgi gösterdiği paylaşım kısa süre içinde binlerce beğeni aldı. İşte Ezgi Sertel'in sosyal medyayı sallayan o paylaşım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.